كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar daraldınız, bunaldınız biliyorum, hakkınızı helal edin. Bir, bir salavat getirelim inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Elhamdülillah. Bak salavat ne güzel bir şey ya. Arkadaşlar gerçekten insana biraz huzur, biraz rahatladınız değil mi arkadaşlar? Var mı rahatlamayan? Rahatlamayan varsa Vatikan'a çeksin arabayı. Yani salavatla rahatlamadım ben daraldım diyen varsa. Arkadaşlar salavat çok faydalıdır ha. Bak şimdi bir adam mesela esnerken aklına salavat çekmek gelse o anda içinden salavat getirse esneme kesiliyor. Bunu biliyor muydunuz? Yapıyor musunuz? Yok. Maşallah lan, şaşırttınız beni. Hadi bakalım. Geçen gün şimdi bu sohbeti hazırlarken not alıyoruz ya şimdi. Bu, bunu yazdık. Peşine bir esneme geldi. Hemen bir salavat getirdim. Anında kesiliyor. Şaka değil arkadaşlar. Anında kesiliyor ha. Acayip bir şey. Mucizedir bu ya. Bir kimse Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse o diyor o söz onun ağzından çıktığı andan itibaren Allah Celle Celaluhu onun ağzından bir melek yaratıyor. Melek ağzından çıkıyor ve gökyüzüne yükseliyor. Ve kıyamete kadar o melek o salavat getiren için istiğfar ediyor. Sürekli yapın bunu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Ama kardeşim esnerken de fazla da Amazon timsah gibi ağzınızı açmayın kardeşim. Bu ne ya? Ya bunu yapan adam var be kardeşim ya. Hapşırken yaşu. Oğlum sokaktan <laughs> şikayet etmesin. Ama kardeşim Allah için biraz tutun kendinizi. Ama şu ya, o kadar da değil lan. Ama fazla da hapşırını tutmayın. Niye? Bak tıkamayın. Hapşırını tıkarsan çünkü hapşırırken insanın kalbi duruyor. Bunu biliyor muydunuz? Maşallah. Siz tam bilim adamı olacak adamsınız. Ne işiniz var lan? Neyse. Kalp duruyor ama sen duran kalbi de burnunu tıkayarak Allah muhafaza kulağından var ya patlar gidersin. Salavat güzeldir. Salavat huzurdur. Salavat berekettir. Ama bizim memlekette bakıyorsun arkadaş, salavattan rahatsız olan var. Salavattan rahatsız olan adamlar ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Ya diyor kardeşim bu nedir ya, bu Müslümanlar falan filan, biraz çağdaş olun, biraz modern olun. E ne yapalım kardeşim? Biraz işte sinemaya gidin, biraz tiyatroya gidin. Başka? Biraz da operaya gidin. Smokini giyerler, tertemiz, herkes oturur. Adam orada Adam böyle lan ne oluyor? Adam diyor. Lan ne oluyor bunda? Arkadaş Allah için soruyorum ya. Bundan insan ne anlar ya? Var mı buna mantıklı bir cevap vereyim? Bana bir Müslüman cevap versin ya. Hadi. Çıkışta operaya gideceğiz. Söz. Var mı bunun bir anlamı ya? Bu nedir arkadaş? Merzifon eşeği gibi anlıyor adam orada ya. Pavarotti dinlemeden uyuyamıyorum. <laughs> Allah'ım. Şimdi rahmet okuyacağım bunu yedi ceddine ya. Lan ne mübarek adamlar. Ama işte bu adamlar biliyor musunuz? Çok Müslüman adamlar. Evet. Çok Müslüman adamlar yani. Ama bayramdan bayrama. Öyle. Bizim o tarafın adamları bayramdan bayrama Müslüman. Arkadaşlar Allah rızası için salavata devam inşallah. Tamam. Ondan sonra ne dedik? Salavat yapacağız. Ha, salavatta şu da var. Bir insan riya olsun diye bile. Bak riya olsun diye salavat çekerse ona bile sevap var ha. Riya olsun diye. Mesela baktın kalabalık. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed dedin. O da sevap. Evet. Bak Allah Celle Celle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan sevgisine muhabbetine bak ya. Allah Allah işe bak. Evet. Bak, sahtekarlıktan yol açılmışken. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir sahte peygamber çıktı mı? Çıktı. Kimdi? Müseylemetül Kezzab. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatta, o da ben de peygamber diyor. İnanan oldu mu? Oldu. Mektup yazdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ne diyor? Ee, Allah'ın Resulü, tövbe estağfurullah ya söylemeye utanıyorum da, Allah'ın Resulü Müseyleme'den tövbe Allah'ın Resulü Muhammed'e diye mektup yazıyor. Sen de diyor peygamber ol, ben de. Bak bak. Ama ne oldu sonu? Cehennem oldu, geberdi gitti. Şimdi ondan sonra bir tane sahte peygamber çıkıyor. Ben peygamberim diyor, ortada geziniyor bu adam. Diyorlar ki, ula diyorlar sahtekar. Son peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak daha peygamber gelmeyecek. Ya diyor arkadaşlar son peygamberim ben. Diyorlar tamam ispat et. Ula bu da söylenecek laf değil de neyse. Hadi diyorlar ispat et, görelim bakalım. Bizim diyorlar peygamberimiz ağaçları çağırdığı zaman ağaçlar gelirdi. Evet, Efendimizin mucizesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir köylüye davet veriyor. Köylü dedi ki bu söylediklerine şahitlik edecek biri var mı? Etrafı sahabeler dolu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilerideki ağaca işaret etti, böyle yaptı. Ağaç toprağa yara yara geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne üç kere kelime-i şehadet getirdi. Aynı şekilde toprağa yara yara geri gitti. Bir kere Ebu Cehil elinde çakıl taşlarla geldi. Bir yerden gizlice almış, elinin arkasına geliyor. Çakıl taşları eli arkasında. Dedi ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi elimde ne olduğunu bilirsen sana iman edeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben mi elindekilerin ne olduğunu söyleyelim, elindekiler mi benim sana kim olduğumu söylesin. Elindeki taşlar kelime-i şehadet getirmeye başladı. Taşları fırlat dedi, sen nasıl bir büyücüsün?
Ya bu Ebu Cehil var ya, ne gerizekalı adam ya. Gerçekten yani. Ya arkadaş lan taş mucize be kardeşim ya. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabeler duruyor. Bir deve geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kulağına bir şeyler fısıldadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bana dedi sahibini şikayet etmeye geldi. Az su veriyormuş, az yemek veriyormuş ve bakımını kötü yapıyormuş dedi. Deve şikayeti geldi. Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Neyse dediler bizim peygamberimizin mucizesi var. Ağaçları çağır zaman gelir. Dedi ki tamam durun açılın. Hani bizde var ya açılın ben doktorum. Dedi ki ey ağaç gel. Tık yok. Ey ağaç gel. Tık yok. Ey ağaç gel dedi. Gelmedi. Hani sahte gel. Dedi biz peygamberler çok mütevaziyiz. O gelmese biz gideriz dedi. <laughs> Lan. Şimdi buna benzerler yok mu? Var kardeşim, her taraf Mehdi dolu. Ya o tövbe estağfurullah. Ya bir tanesi var bana takmış. Manyak mıdır nedir? Tövbe estağfurullah Hüseyinciğim canım. Lan ya redde yaparsın anlarım. Hani dersin kardeşim bak ayet okuyorsun misal ya şu ayeti yanlış okudun misal diyorum. Ya da şu hadisi yanlış okudun. Ya da ne bileyim itikadi problem var. Onu da söylemiyor. Hüseyinciğim canım tövbe estağfurullah sapık Mehdi herhalde bu. <laughs> Mehdiler de kendi arasında ayrılıyor herhalde. Bu, bu bizim memlekette şu anda var ya bak rakama vuracak olsak yalnızca benim saydığım bir otuz kırk tane Mehdi var. otuz kırk tane Mehdi var ha kafadan. Aramızda var mı Mehdi? Yok elhamdülillah tamam yok iyi. Yok şimdi şaşırmam yani. <laughs> Çünkü artık mahalle muhtarı gibi olmuş. Her tarafta bir tane Mehdi. Görevli yani. Tövbe estağfurullah. Yani nereden nereye geldik? Şimdi arkadaşlar ne dedik? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edeceğiz. Bakın bu meseleler konuşulması gereken meseleler. Ayet okuyacağız, sohbeti bitireceğiz. Hakkınızı helal edin. Şimdi aşağılar, sağlar, sollar her taraf iptal, iptal mi her taraf? Doldu mu her taraf?